8.10.2016 Yeni Dünya, Yeni Yaşam 12. Tertemiz bir sayfada tüm dereler ilmi kaha olan yoğunluktan akar. İlmin yoğunluğunda kaynak olan insanın özüdür. İnsanlık kendi kaynağında sayfalanan tüm zamanlardır. Bu bilginin tohumunda kodlanan biliştir. İşte insanlık kelamı, işte insanın muradı ve işte olan merkez zamanın yaşam gücünde sese giren hakkın bütünsel devinimi. Al dedim, vermeden alınmaz dedi. Ver dedim, bilmeden verilmez dedi. Aha bil dedim, okumadan bilinmez dedi. İşte şimdi oku dedim. Şimdi de benden başkası yok ki dedi. Ben dedim, aha ben dedi. Hah dedim, bizlikte olan benlik Kur'an'ı, işte aha bu dedim. Çokluğun her andaki tekliğinde kodlanan bütünüz dedi. Aha işte ben dedim. Benden ötede ben olan hakim ve halik olan insanlık. Aha işte bu dedim. Aha ver dedik. Veren tekliğin tekniğinde kendini çokladı, kodladı, topladı. Aha işte yarınladı, verdi. Bil dedik, bilen kaynakta kendi yoğunluğunu dinleyip dilleyendi. Oku dedik, okuyan okunandı kendinde. Ol dedik ve oldu. Olan tüm insan soyunda tüm zamanlarca oldu. Ve derim ki Kur'an insan soyu, hak kendi yolu, her şey ama her şey bu yolda kodlanan, insanlıkla yaratılan yaşamdır. Yaşam bir sistemdir. Öz, göz, söz olan insanlıktır. İnsanlık bir tek kelamın gücüyle kervanı kendi yolunda kodlayandır. Ve kelam ilmin ışığında muktedir olan insan soyunda olan ve oldurulandır. İşte bu. Teşekkür ederim.